Doktor Fatih Erbakan Şanlıurfa'da. Kapı kapı dolaşıyoruz. Halkımızla sürekli buluşuyoruz. Onların derdine ortak oluyoruz ve bu dertlerin çözümünü kendilerine anlatıyoruz. Kurtuluşun, çözümün milli görüşte olduğunu 85 milyon memleket evladına büyük bir gayretle anlatıyoruz. Bu hafta inşallah yarın Diyarbakır'da, bugün Urfa'da aynı çalışmayı devam ettiriyoruz. Bugün Urfa'nın 8 ilçesinde MKYK üyelerimizle, genel başkan yardımcılarımızla ve yarın da Diyarbakır'ın bütün ilçelerinde inşallah halkımızla kucaklaşma, halkımızla buluşma programlarını yapacağız. Bütün bunlar yeniden Refah Partimizin zaferi, milli görüş zihniyetinin Türkiye'de iktidar olması ve böylece de bu aziz milletin maddi ve manevi sıkıntılarından kurtarılması içindir. Hepinizin bildiği gibi hazine yardımı olmadan, devlet desteği olmadan, iktidar gücü olmadan, medya desteği olmadan, bazı partilere yaptıkları gibi cilalayıp parlatma operasyonları olmadan, Erbakan hocamızın ifadesiyle tırnaklarımızla sökerek ilerlemeye devam ediyoruz elhamdülillah.
Hep beraber el ele.
Önümüzde yapılacak olan milletvekili seçimlerinde gerçekleştireceğiz inşallah. Ne diyorum? Birinci büyük kongremiz pek çokları için büyük bir sürpriz oldu. Böyle bir kongreyi yeniden Refah Partisi'nden beklemiyorlar. İkinci büyük sürpriz, ikinci büyük kongremizde gerçekleştirildi. Şimdi asıl büyük sürprizi, üçüncü büyük sürprizi de inşallah yapılacak olan seçimlerde gerçekleştireceğiz. Milli görüşü iktidara taşıyacağız ve bu aziz milleti milli görüşün maddi ve manevi kalkınma hamleleriyle bütün maddi ve manevi sıkıntılarından kurtaracağız inşallah.
Yeniden refaha, bu ülke bu millete.